Ve Matteo Gendouzi ayağının tozuyla Galatasaray'ı alaşağı etmekle kalmadı, varlığıyla rakibin kimyasını bozdu ki torreira Galatasaray'ı terk edeceği haberleri düşmüş. Başkan Saran ise yönetimine transferde net talimatlar vermişken lookman, N'Golo Kante ve En Nesyri gelişmeleri yaşandı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip lütfen kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe kulübü taraflı tarafsız herkesin alkışlayacağı bir olaya imza attı ki kulüpten yapılan açıklamaya göre Fenerbahçe bundan böyle gerçekleştirilecek futbolcu transferlerinde futbolcu maaşlarının yüzde birinin dezavantajlı çocukların gelişimi ve eğitimine ayrılacağını, bu maaş paylaşımını kabul etmeyen futbolcularla da transfer görüşmelerinin ilerletilemeyeceğini açıkladı. Buradan bu kararı alan Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyelerine tek tek helal olsun diyoruz ve sarı lacivertli formayı giymesiyle ezeli rakibine orta sahada üstünlük kuran Guendouzi'nin varlığı birilerinin kaçmasına neden olacak gibi. Öyle ki Lucas Torreira'nın menajeri Pablo Bentancur, El Espectador Deportes kanalına çarpıcı açıklamalarda bulundu. Oyuncusunun motivasyonunu kaybettiğini, gitmesi gerektiğini aktaran menajer yayında şunları söyledi. Brezilya'dan bir kulüp Torreira'ya Galatasaray'da kazandığı maaşın aynısını ödemek için önemli bir çaba gösteriyor. Kulüpler arasında resmi mesajlaşmalar oluyor. Geçenlerde İstanbul'da kaldım. Lucas biraz motivasyonunu kaybetmiş durumda. Evine daha yakın olmak istiyor. Uzun yıllardır uzaklarda oynuyor. Bütçesel olarak da zaten iyi bir birikim yaptı. Ailevi durumlar nedeniyle Lucas'ın Uruguay'a ve ailesine yakın olması gerekiyor. Bu nedenle Galatasaray yönetimiyle görüşüyorum. Çünkü oyuncunun isteği Atletico Mineiro'ya gitmek sözlerini sarf ede dursun. Galatasaraylılar da Torreira gidecek mi korkusunu şimdiden yaşaya dursun. N'Golo Kante'nin de gelecek olmasıyla Süper Lig'in en iyi kadrosu Fenerbahçe'de olacak gibi ve bu doğrultuda da gazeteci Sercan Hamzaoğlu üç yüz kırk üç Dijital YouTube programında Fenerbahçe transfer gündemine dair son gelişmeleri bizlerle paylaştı. Kante'nin Fenerbahçe'yi araştırdığını, sorduğunu aktaran Hamzaoğlu yayında. N'Golo Kante yeni bir meydan okuma istiyor. Yeni baştan bir ülkeye gidip futbol oynamak istiyor. N'Golo Kante ve Anelka bir telefon görüşmesi yapmış. Anelka çok güzel şeyler söylemiş Fenerbahçe hakkında. Bir fırsatın varsa muhakkak kesinlikle Türkiye'de Fenerbahçe'de oynaman lazım diyor derken Başkan Saran'ın da talimat verdiğini, forvet transferi istediğini belirten gazeteci devamında.
Başkanın dün kulüpte söylediği şu: bana acil oyuncu satın. Oyuncu satış konusunda başkan köpürmeye başladı. Acil şekilde Szymański ve En Nesyri satışı gerçekleşsin. Önümüzü görelim, hareket edelim. Toplantının en ağır gündem konusuydu bu. Sadettin Saran net olarak forvet transferi yapmamız gerekiyor ve forvet alacağız diyor dedi ve Fred'in maaş beklentisiyle Szymański'nin Fransızlardan istediği kontratı da açıklayan Hamzaoğlu. Olympiakos, Fred için sözlü bir teklifte bulunmuş. Bu konuyu araştırdım. Şu anda Fred'in Fenerbahçe'den kazandığı maaşa yaklaşan bir kulüp yok. Fred dört nokta üç milyon euro garanti ücret kazanıyor. Fransa'dan Rennes de Szymański için dokuz on milyon euroluk bir teklif yaptı. Fenerbahçe ise Szymański için on beş milyon euro istiyor. Szymański de Rennes'den yıllık üç milyon euro ve üç artı bir yıllık kontrat istiyor sözlerini sarf etti. Diğer yandan Sarı Lacivertlilerin transfer gündemindeki bir numaralı isim muhakkak N'Golo Kante. Ancak taraftarlar Başkan Sadettin Saran'dan Ademola Lookman için de müjde bekliyor. Ali Koç'la başkanlık yarışı sırasında Saran adına yarıştan çekilip seçimin kaderini belirleyen adamın kralı Hakan Bilal Kutlualp ise dün gece yaptığı açıklamayla ortalığı ateşe verdi. Fenerbahçe, Lookman konusunda hala aktif, dış etkenler, yani bu transferi bozmak isteyen etkenler mutlaka vardır. Fenerbahçe yönetimi de bu engelleri aşabilmek için uğraşıyordur. Birkaç gün önce Sarı Lacivertli yönetim transfer toplantısında Lookman transferini şimdilik kaydıyla askıya almıştı. Bu kararın arkasında yatan temel neden Atalanta ve Nijeryalı Yıldız'ın kulübün mali yapısını zorlayacak seviyeye ulaşan talepleriydi. Atalanta, Fenerbahçe'nin önerdiği satın alma opsiyonlu kiralama formülüne kapıları kapattı. Bonservis ve diğer giderleri kapsayan toplam maliyet ise yıllık altmış milyon euro barajını aştı. Nijeryalı Yıldız'ın bireysel talepleri de dudak uçuklatan cinsten. Lookman'ın yıllık maaş beklentisi en az on beş milyon euro. Galatasaray forması giyen Victor Osimhen'in yirmi bir milyon euro kazandığı bir ortamda bu rakamın kendi hakkı olduğuna inanıyor. Lookman, Afrika'da yılın futbolcu seçildiğini hatırlatarak Osimhen karşısında elinin daha güçlü olduğuna inanıyor şeklinde. Ayrıca Fenerbahçe'de kadro planlamasında da yer almayan En-Nesyri'ye resmi teklifler yağmaya başladı. Şu ana kadar Nottingham Forest, Everton, Napoli ve El Sadd kulüpleri Fenerbahçe yönetiminin kapısını çaldı. İngiltere'nin soğuk havası nedeniyle Premier Lig'e mesafeli duran faslı golcüye İtalya'nın güneyindeki Napoli talip oldu. Sabahta yer alan habere göre Everton ve Nottingham Forest'tan gelen teklifleri İngiltere'de oynamak istememesi nedeniyle reddeden En-Nesyri, Napoli'den teklif geldiğini duyunca Fenerbahçe'den ayrılmaya razı oldu.
Conte'nin raporu doğrultusunda harekete geçen Serie A devi En-Nesyri için satın alma opsiyonlu kiralık formülüyle transferi bitirmek istiyor. Fenerbahçe cephesi yirmi sekiz yaşındaki oyuncusunu öncelikli olarak bonservisiyle satmayı hedefliyor. Ancak daha önce Sarı Lacivertli kulübe önerilen Romelu Lukaku'nun pazarlık sürecinde bu transfere dahil edilme ihtimali bulunuyor. Napoli'nin Lukaku'yu kadrosunda düşünmemesi halinde Belçikalı golcüyü Fenerbahçe'ye önermesi de masadaki seçenekler arasında yer alıyor. Umarız Sadettin Saran yönetimi En-Nesyri'den bir şekilde kurtulup Lukaku'ya sarı lacivertli formayı giydirir diyoruz. Son olarak Fenerbahçe'nin yeni transferleri taraftarlarını coşturuyor, rakiplerini korkutuyor. Kante otuz dört yaşında olmasına rağmen hala dünyanın en iyi alan kapatan oyuncularından birisi. Rakibin hücumlarını daha başlamadan boğma ve sahipsiz topları mıknatıs gibi çekme özelliğiyle biliniyor. Gendouzi ise daha genç, hırslı ve tam bir box to box sekiz numara. Topla dikine gitme becerisi ve körük gibi ciğeriyle oyunun her iki yönünde de tempoyu belirleyen bir isim. Gendouzi saha içindeki agresifliği ve pes etmeyen karakteriyle daha ilk derbiden taraftarların sevgilisi oldu bile. Rakibi huzursuz eden, sinir bozan ama aynı zamanda takımını ateşleyen bir liderlik tarzı var. Kante ise sessiz güç olarak değerlendirilebilir. Hiç konuşmadan sadece pozisyon alarak ve top çalarak rakip orta sahaların oyun kurmayı denemesine bile engel olan bir karakter. Bu ikili yan yana geldiğinde patron Tedesco da savunma hattını çok daha önde kurabilir.